Bir hatmim 41 Yasin-i Şerif var. Kocaeli'den İmran yazmış. Mevla kabul buyursun. Hocam bir soru var. Kandil gibi nafile oruçlarda Hanefi mezhebine göre sabah ne zamana kadar niyet edilebilir nafile oruçlarda?
İmsak vaktine kadar.
Yani o işte kuşluk vaktine kadar değil diyorsun. İmsak normal zamanlardaki gibi.
Değil, evet efendim. Doğru.
Bir de şu çok soruluyor. Bugün oruçlu olanlar yarın da oruç tutacaklar mı?
Yok.
Cuma günü oruç tutmak uygun değildir denir ya.
Yani bu kandile mahsus olduğu için illa cumartesi de tutacak diye bir şey yok ya.
Ha, kandil olduğu için.
Bir başka zaman böyle sırf cuma olmuyor. Cuma, cumartesi veya perşembe cuma olması gerekiyor.
Perşembe cuma. Tamam. Demek ki sevgili izleyenler, dün tutanlar vardır mutlaka perşembe diye. Bugün de kandil diye tuttunuz. Yarın tutmanıza gerek yok.
Evet.
Ama sırf cumaya mahsus tutulmuyor. Bugün kandil cumaya denk geldiği için yarın tutmak zorunda değilsiniz.
Tamam. Tutar. Doğrudur.
Teşekkür ediyoruz hocam. Meryem Kaymakçı 40.000 salavat-ı şerife, 1000 ihlas ve 6. cüzü deprem hastalarına şifa olsun ve vefat edenlerin ruhlarına gitsin diye okudum diyor.
Allah Allah. Ne kadar güzel ya.
Evet. Mevla kabul buyursun.
Evet efendim.
Allah razı olsun. İnşallah hocamız duasına katacaklar. Evet hocam, Peygamber Efendimiz Miraç'ta Rabbimizle görüştü. Peki hocam gördü mü? Cenab-ı Hakk'ı gördü mü Efendimiz Miraç'ta?
Evet, onu kesin bilmiyoruz. Biraz önce okudum ya, şeş cihetten ol münezzeh zülcemal, bi kemu keyif ana gösterdiği cemal. Oralar bir sır perdesi altında kalmış ama Peygamberimizin Rabbimizle görüştüğü, konuştuğu muhakkak. Hatta devrede Cibril'in de olmadığı. Mesela sevgili Peygamberimiz bakın üç hediye getirmiştir. Bunlar arşın altındaki hazinelerden aldım diyor. Nedir o? Amener Resulü diye bildiğimiz ayetler.
Hı hı.
Onlar.
Bakara suresinin son ayet.
Evet.
Evet.
Onlar. Ayrıca işte beş vakit namaz yani armağan olarak getirmiştir.
Hı hı.
Ve o Bakara suresinin son ayetlerini de Rabbimizden, yani arada Cibril olmaksızın doğrudan doğruya Rabbimizden almış.
Hmm.
O yüzden akıl bir kişi görmedim ki yatmazdan önce Amener Resulü'den itibaren o iki ayeti okumuş olmasın diyor. Sevgili Peygamberimiz Ali, bu ayetleri öğren, eşine ve çocuklarına da öğret.
O gece okuyana o ayetler yeter.
Allah Allah.
Öyle buyurmuş sevgili Peygamberimiz.
Demek hocam şimdi biraz evvel binitleri saydınız bu yolculukta Miraç İsra hadisesinde.
Evet.
Önce Burak var. Cennetten geldiği söylenen bir şimşek kadar hızlı olan bir binit.
Evet. Doğru.
Sonra Miraç diye bir binit var. Sonra meleklerin kanatları var.
Kanatları var.
Cebrail Aleyhisselam'ın kanatları var. Bir yere taşınıyor. Hocam öyle bir yere geliyor ki Cebrail Aleyhisselam ben öteye gidemem mi diyor.
Bir karış geçersem yanarım diyor. Yani benim hududum
Sidre-i Münteha mı diyoruz oraya? Ne diyoruz?
Sidre-i Münteha, varlık aleminin sonu.
Evet.
Ondan sonrası la mekan alemi, mekansızlık alemi. O işte refrefle oluyor. O yolculuk refrefle oluyor.
Kimse yok. Cebrail Aleyhisselam da yok.
Cibril de yok. O geride kaldı.
Evet.
Allah Allah.
Normalde vahiyleri Cebrail Aleyhisselam getirir. Ama orada Amene Resulü yani Bakara suresinin son iki ayetini Cenab-ı Hak'tan bizzat alıyor.
Doğru. Doğrudan alıyor.
Doğrudan alıyor. Efendimiz Allah Allah.
Doğrudan alıyor. O halde yani bu ayet üzerinde biraz duralım.
Lütfen hocam, lütfen.
Öyleyse bakın. Doğrudan Rabbimizden alınan bu mübarek ayetler. Amener Rasulü bima unzile ileyhi min rabbih. Peygamber Allah'tan indirilene iman etti. Yani kendi davasına kendi inandı. Peygamber aleyhisselam bakın zekat diyor, onu kendi yapıyor. Vefat edeceği günlerde 7 dirhem para var. Onu Hazreti Ayşe annemize veriyor, bunu fakirlere dağıt. Bilahare soruyor, o para ne oldu? Ya Resulallah, hastalığın dolayısıyla fırsat bulamadım. Versen o parayı. Ve kendisi dağıtıyor.
Allah Allah.
Ve bu para yanımda olduğu halde Rabbimin huzuruna nasıl varırım? Onu fakirlere 7 dirhem dağıtıyor. Hulasa Peygamberimiz Efendimiz namaz kılıyor, namaz diyor, namaz diyor. Sadece 5 vakit namaz değil, geceleri mübarek ayakları şişinceye kadar namaz kılıyor. Yani Hazreti Enes diyor ki bir gün beraber namaza durduk Peygamber Aleyhisselam'la. Ya o kadar uzun, o kadar uzun kıyam, o kadar uzun rükû. Doğrusu ben fikri bozdum. Ben bu kadar ayakta duramam. Ben rükûa gideyim dedim ama ona gerek kalmadan Peygamber Aleyhisselam da rükûa gitti diyor. Yani sabahlara kadar namaz kılıyor, Kur'an okuyor. Yani Allah Resulü ne dedi onu yapıyor. Vel müminun, müminler de inandılar. Şu şerefe bakın. Peygamber Allah'tan indirilene inandı. Vel müminun, müminler de inandı.
Müminler de inandı.
Buna ne güzel şeref yahu. Vel müminun. Sonra devam edelim.
Amene Resulü bima unzile ileyhi min Rabbi vel müminun. Kullun amene billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve resulü.
Kullun amene billahi.
Hepsi de Allah'a, meleklere inandılar. La nüferriku beyne ahadin min rusulü. Yani peygamberler arasında fark gözetmeyiz. Yani bu fazilet itibariyle değil de sorumluluk itibariyle. İşte bu Mevlid'in yazılmasına da bu ayet şöyle sebep olmuştur. Bursa Ulu Cami'de birisi vaaz ediyor, bu ayeti okuyor. La nüferriku beyne ahadin min rusulü. Peygamberler arasında fark gözetmeyiz diyor Cenab-ı Hak. İsa Nebi ile Muhammed Nebi arasında bir fark gözetmezem diyor. Buna işte Süleyman Çelebi öyle üzülüyor, öyle içerliyor. Anlayışsız adam diyor ya. O ayetin anlamı o mu diyor ya. Sorumluluk itibariyle fark gözetmeyiz. Yoksa fazilet itibariyle elbette çok farklıdır.
Elbette.
Onun üzerine işte Süleyman Çelebi Mevlid'i yazıyor.
Evet.
Mevlid'i yazıyor. Doğdu ol saatte ol sultanı din, nura gark oldu semavatü zemin. Evet efendim.
Allah razı olsun hocam.
Sonra la yükellifullahu nefsen illa vüs'aha. Allah hiç kimseyi gücünün üstünde bir şeyle mükellef tutmaz. Leha ma kesebet ve aleyha mektesebet. Yaptığı iyilik kendine, kötülüğün neticesi de yine kendine. Leha ma kesebet ve aleyha mektesebet. Rabbena la tuahizna in nesina ev ahtana.
İnnesina ev ehta'na.
Ya Rabbi, unutursak, hata edersek bizi hesaba çekme ya Rab. Şu duaya bakın. Ya Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hameltehu alellezine min kablina. Bizden öncekilere yüklediğin ağır yükü bize yükleme.
Allah Allah.
Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih.
Ma la taqate lena bih.
Gücümüzün yetmeyeceği şeyleri de yükleme. Vafu anna, vaghfir lena, verhamna, ente mevlana, fensurna alel kavmil kafirin.
Vağfir lena verhamna. Fensurna alel kavmil kafir.
Yani şu işe bakın. Yani vafu anna yalvarır gibi yalvarıyor tabii. Gün bu dua ile bitiyor. Vafu anna, vaghfir lena, verhamna, ente mevlana, fensurna alel kavmil kafirin.
Vağfir lena verhamna.
Evet, Allah'ın öğrettiği bu dua ile gün bitmeli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.